Bu akşam Yangöz'de avlanacağız. Bugün hafta sonu daha doğrusu. Yangöz, Nescafe oldu mu?
Oldu oldu, hazır hemen.
Vuruşlar başladı.
Yorgunluğumuzu gidersin. Vuruşlar başladı. Evet.
Evet. Hemen Nescafe'yi alıp gideyim.
Güzel balık alacağız bugün.
İnşallah.
Takımları iyi takip edelim. Her oltaya, bütün balıkçılara bol şans.
Aynen. <clears throat> Sıcak su var değil mi?
yirmi dört saat sıcak su kaynıyor ya.
yirmi dört.
Gün kaynıyor.
Otel mi lan bu? Otel mi?
Gün kaynıyor sürekli.
Çağır Memo'yu da sebeplensin. Tam zamanı. Akşam suyunu alalım.
Çağır bütün kenardaki avcıları da çağır da Nescafe içsinler.
Alalım. Dur ben Nescafe'mi içeyim sonra devam. Oltaları attık. Bekliyoruz. Bu sefer burayı deneyeceğiz. Uzun zamandır denemiyorduk. Yem sülnez, biraz da yengeç var. Bakalım inşallah alırız. Yengöz ileride avlanıyor. Ben burada yalnızım. Levrek için sporoz yakalamaya, yakalamaya çalışıyoruz ama burada daha yakalayamadık. Ekmek attım. Bekliyoruz inşallah sporozu da yakalarız levrek için. Hayvanı kepçele çabuk.
Nerede kepçe?
Çok büyük. Bak önümde. Ha, küçük. Ne var?
Karagöz.
Kepçele. Lan yavaş şey.
Karagöz.
Bırak hemen ya.
Karagöz lan.
Kargoz ben
Durma.
ya
Kuvvetli mi vurdu?
yok be ya, bizim hani kaçırmayalım. Bu balık ya.
Doğru söylüyorum, doğru söylüyorum. Hadi bol şans.
Hem antrenman olsun yani.
Hadi bol şans.
İtman olsun itman. Karagoze. Ben dedim çupra mı acaba? Böyle bir sargoz. Sabahın ilk saatlerinde. Hadi bakalım.
Yemi tazeleyelim bakalım. Yağmur bir yağıyor. Kaçıyorum arabaya. Yağmur duruyor. Geliyorum buraya, yağmur yağıyor. Bu nedir ya bu? Hiç zevk vermedi. Yağmur bir yağıyor bir duruyor. Bir yağıyor bir duruyor. Bir yağıyor bir duruyor. Zor, zorla bir sarpa yakaladık. Şimdi onu çelik telle, çift iğneli, çift iğneli takım yapacağım. Gece baraküdaya çalışacağız ya da levrek, kofana bakalım. Şu takımı bir hazırlayayım. Bu ne? Çelik telli, çift iğneli takım yaptım. Sarpayı taktım canlı olarak. Hedef akşam gördüğümüz barakudalar. Bayağı güzel barakudalar geliyor. Allah alırız. Ağın üstüne, oltanın üstüne ağ atıyorlar ama.